Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim görevlisi Ayşegül Gürdal Pamuklu, Hava Bedava vurgusuyla ilginç bir sergi açtı. Ressam Mehmet Yücetürk Kültür Sanat Merkezi'nde sanatseverlerin beğenisine sunulan sergide grafik ve illüstrasyon teknikleriyle hazırlanan 17 eser sergilendi. Sergide insanların doğaya verdiği zararlar ve yaşanılan hayatın değerinin bilinmediği konusuna vurgu yapıldı.
Makalelerim var hem de eserlerim var resimsel olarak. Onlara doğaya bir vurgu olarak, hani doğanın sürdürülebilirlik açısından insanların eksik kaldığı üzerine bir vurguydu. Üç aşamadan oluşuyor sergi konseptlerim aslında. Birincisi sudan gelenler. İkincisi bugünkü izlemiş olduğunuz sergi havadan gelenler. Üçüncüsü de topraktan gelenler olarak bir üçleme halinde bir konsepti var. Sudan gelenler daha çok bilimsel illüstrasyon ağırlıklıydı. Onun sergisini birinci kişisel sergim olarak açmıştım zaten. Bu ikincisi havadan gelenler biraz daha grafik tasarım ağırlıklı. Bilimsel niteliği evet bazı çizimlerimde var ama daha çok toplumsal mesajlar içeriyor. Kelime anlamı olarak hem tipografik düzenlemeleri var hem de görsellerin işlenişi bakımından Anadolu'nun içerisinde bulunan, yani Anadolu'da yaşayan kuşların, bu göçebe kuşlar da olabilir, yerli sürekli bulunan kuşlar da olabilir. Onların illüstrasyonları ve tipografiyle düzenlemelerinden oluşuyor. Hava bedava kelimesinden oluşan bir serim var içerisinde. İki türlü bedava kelimesine vurgu yapıyoruz. Yaptım yani bu eserlerimde. Şöyle de arkada gözüküyor. Birincisi aslında aldığımız nefes şimdilik diyelim bedava, karbon ayak izinden sonra o da belirli bir karşılığı olacak tabii ki de haklı olarak. Şimdilik aldığımız nefes bedava ve bunun değerini bilmeliyiz vurgusu. İkincisi olarak da artık bedavadan yaşar olduk. Yani bir yere gelirken çabalamıyoruz, doğaya karşı saygımız yok, insan haklarına karşı saygımız yok. Bunun bir bedavasıydı. İki türlü de düşünebilirsiniz. Bu seyir, yani gelen, izlemeye gelen sanatseverlerin bir yorumu olacak. Sergide eserlerim 17 eserden oluşuyor. 3 tane eserimi de çocukların sergisi için, hani bunu da izlemişsiniz. Evet, anlayabilmesi için onların boylarına göre, ışıklandırmasına göre hazırlanmış, daha onların tarzına uygun eserlerden oluşuyor. Kalan eserlerde kuşların illüstrasyonları üzerine ve tipografik düzenlemeler üzerine. Kuzgun Mehmet Öztürk Hoca'yı tanır mısınız, sanat tarihçi? Aslında o da hem